Merhaba. <laughs> Hello.
Hello.
Hi. Hoi. <laughs> Biz şimdi kocişimle gezmelere gidiyoruz. Değil mi kociş?
Evet. Gezeceğiz, yiyeceğiz.
Bugün tatil günümüz. O yüzden değerlendirelim dedik. Gezmelere gideceğiz ve gezdiğimiz yerleri çekeceğiz. Şimdi arabadayız. Çok sallanıyoruz. Ben biraz sonra tekrar açayım. Biz şu an Heyma'dayız. Burada gezeceğiz. Ay böyle konuşması da çok komik oluyor ya. Sanki kendi kendime <laughs> konuşuyormuş gibi, deli gibi. Mert bana gülümsüyor. Evet, şimdi biz yemek yemeye geldik. Daha doğrusu kahvaltı <laughs> yapmaya geldik. Mertciğim bundan aldı.
Ben hazırım.
İçinde ne var?
Vallahi içinde tavuk var, yumurta var. Şöyle göstereyim.
Tamam.
Ot var.
Ve portakal suyu. Çünkü Mertciğim biraz grip.
Şey de var, turşu da var içinde. Sos. Güzel yani bu.
Hasta olduğu için portakal suyu da aldı.
Hmm.
Afiyet olsun aşko.
Teşekkür ederim.
Değişik bir sos var bunun içinde. Onun tadını beğenmiyorum ben. Ne sosu o?
Ama bilmiyorum, okumadım. Ama benim hoşuma şey o. Kip curry.
Onu sevmedim. Ama güzel.
Hepsini bitireceksin ha.
Mert bu baharatları çok beğeniyor.
Baksana ne güzel bayağı.
Bunun saplısı var. Saplısı daha iyi bence.
Hmm. Sıcak değil değil mi bardağın dışı? Çay olmasına rağmen bak.
Neyse. Bize afiyet olsun. Birazdan görüşürüz. Başı için süslemeler gelmiş. Çok güzeller. Aşırı güzel. Ve farklı. Şuna bak. Aa, bu çok değişik. Benim en sevdiğim şey olabilir. Evet. Şuna bakın, çok tatlı.
Yiyecek götüreyim. Gel şunu alalım böyle. Bir tane bundan alalım.
Oldu, oldu saçmalama. <laughs> Ha.
Bir tane al dedin ya, bir tane al hakkım vardır diye. Bir tane bir şey alabilirim değil mi?
Evet, bir tane bir şey alabiliriz.
Bak burada harfleri de geldi. Türkiye, Türkiye'de yok değil mi bunlar? Yok.
Vardır da buranın harf gelme amacı farklı.
Sinterklaas, yani Noel Baba'dan önce Sinterklaas oluyor. Onun şeyler oluyor. E, harfli çikolatalar. Bak M benimki. A seninki. A seninki küçük. Bak ay M A.
Ama güzel bir çikolata değil.
Valla şimdi güzel aslında da ama bu marka değil. Daha güzel markaları var. Ben şu an hastayım canım hiçbir şey istemiyor. Normalde sepete doldururum.
Burası Mert'in bölümü. Değil mi Mert?
Aynen, bazen gelirim oynarım böyle şekerlerle. Bak şöyle hayal ederim böyle karıcığım alır mı diye. Şöyle oynuyorum şekerlerle. Vicdan azabı çektiriyorum böyle belki alır diye.
<laughs> Ay Mert ya. Ama almıyorum değil mi Mert?
Bak bunlar çok güzel ses yapıyor. Oo.
Çünkü neden? Sağlığa zararlı.
Doğru. O yüzden ne yaptık?
Sadece bakıyoruz. Göz hakkı.
Ay bunlar da çok güzel. Ekşi bunlar bak, biliyor musun? Bunlar ekşi oluyor. Şunlar. Çok ekşi bunlar. Çok güzel. En güzel şekerler ekşi şekerler.
Biz tokalandık. Bayağı iyi oldu böyle.
Ben Noel ağacı oldum.
Ay benimkiler çok tatlı. Noel süsleri gelmiş. Bu Mert'inki.
Vallahi gece görürsen bunu korkarsın. Baksana gözüm gözü hiçbir şey yok, böyle duruyor.
Evet. <laughs>
Bu ne ya? Bu küçülüyor mu? Ha bak.
Ah küçüldü.
Ay bunlar da çok güzel ha. Eskiden hep isterdim böyle şeyler.
Evet, bunları ben de çok beğeniyorum. Hatta videolar da çektim bayağı.
Hı. Ay ne güzel.
Ay çok tatlı. Burada da var. Geyik falan var. Böyle siyahtan yapmışlar. Bunun kırmızısını yaparlar genelde. Çok güzel. Tam konsept. Bunlar da çok tatlı. Burada çok güzel kupalardan var. Böyle. Ay kırılacak. Böyle altılığı var. Aslında Mert bundan bir pembe bir beyaz alsak ya. İki ben aynen güzel.
Hmm, ne güzel. Beyazı benimki olur.
Aa bak bunlar kahvaltılıkta kullanmak için güzel. Fiyatı niye yazmıyor?
Ha, bunlar A yüz bir'de de falan oluyor değil mi? Geç görmüştüm ben.
Evet. Aa bak tam kahvaltılık yani böyle şey koymak için.
Fiyatı yazıyor. Ne kadar bunun fiyatı?
Yazmıyor aşkısı.
Bir buçuk.
Bir tane bu ha.
Aha, ha.
Büyük şu alttaki kaç para acaba?
Sen şu alttakini al bakalım.
Aynen öyle yapayım. Bir saniye.
Hmm, bu üç doksan dokuz.
Neyleye bak. Hı.
Yani böyle alıp yani reçel falan koymak için güzel olur yani.
Hı.
Ha, burada da varmış yani. Evet, şu anda biz Mertciğimle yürüyoruz. Demaşko.
Evet. Dondurma alalım mı? Hak ettim ben ya.
Evet, birazdan alalım giderken dondurmayı.
Ay çok güzel ekmek kokuyor. Et kokuyor.
<laughs>
Şu ekmekçi var burada.
Evet.
Ay orada bir işçi vardı kız. O kadar yavaş çalışıyordu ki. Yani ekmek arası sebze falan yapacaktı. Bu kadar yani. Kadın ne diyor biliyor musun? Soğanları koydum da böyle küçük küçük kesilmiş soğan oluyor. Soğanları teker teker alıp koyuyordu ekmeğe. Aa neredeyse yirmi dakika bekledim bir ekmek için. O kadar kuyruk o kadar uza, uzadı ki. Aa çok kötüydü ya.
Şu an dedikodu yapıyor Mert.
Allah. O, o işçiyi görmedim yani, artık kovdular herhalde.
Bildiğiniz dedikodu. Ne yapıyorsun?
Vallahi hayal ediyorum ya. Şimdi çam ağacı alacağız ya. Ay şunlara bakar mısın? Şunlara bak. Şuna minik minik.
Ya çok tatlı.
Bunlar da koymaya gidiyor bir de.
Bugün en çok kullandığımız kelime ne? Çok tatlı.
Çok tatlı vallahi. Hepsi çok tatlı. Şuna baksana.
Hı. Güzel.
Şöyle toplardan alıyorum. Çam ağacını asabilecek böyle. Ha.
Evet.
Ama bunun iplisi olsa
Var, onun iplileri de var.
şöyle koyacaksın işte, ağacını asacaksın. Bak şunlara baksana, toplara bak, küçük küçük minik minik. Çok güzel bunlar.
Evet, çok güzel.
Şuna bak. Aa şunu ne kadar tatlı. Çok tatlı şu bak.
Evet, çok tatlı. Sen daha tatlısın aşko. Oy, yerim seni.
<laughs> Thank you. Ay şuna bak. Xmas. Kerst var.
<laughs>
And a happy new year.
Evet, Mert gaza geldi. <laughs>
Şunu da asıyorsun, şeyini asıyorsun. Ne oluyordu? Hani böyle tahtaları evin içine yakıyorsun ya, böyle şeyden çıkıyor.
Hı, şömine.
Ha şömine. Bunu şöminenin üstüne asıyorsun böyle.
Hı hı.
Millet içine hediye falan koyuyor. Yani Noel Baba getirdi size.
İyi, ben asayım da bu sene hediyelerim gelsin.
Bir de ayakkabına koyacaksın. beş Aralık'ta Sinterklaas da sana hediye getirecek.
Evet. Evet. Evet.
Ama ne getirecek bilmiyorum. Mektup yazacaksın istediklerine.
İstediklerimi mi yazacağım?
Yani evet, istediklerine.
O zaman bütün istediğim her şeyi <laughs> yazarım.
İstediğin her şeyi yaz, ayakkabının içine koy ama Sinterklaas'ın atı için bir tane havuç koyacaksın ayakkabının içine.
Ben şey yazayım. Sinterklaas amca gönlünden ne koparsa.
Öyle aynen. Sana bir iki tane çikolata koyup gider.
Ha, o zaman olmaz ya.
Öyle.
Çikolatadan hediye mi olur?
Sen iyi, iyi dinlediysen kocanı güzel bir hediye verir.
Ha.
Dinlemediysen kocanı sana tuz torbası verilir. Yani böyle yaramaz çocuklara tuz torbası veriyorlar.
<laughs> Ay Mert ya.
Zaki out.
Ay benim kocam. Kocam kocam.
Ya kimin kocası bu kadar tatlı? Kimin kocası bu kadar güzel? Tabii ki de benim kocam güzel.
Ah.
Uy yerim seni, yerim yerim.
Dövse, dövseydim bari.
Seni döver miyim aşkısı ya? Seni acımın.
Ha bak buna ay on bin lira verilir mi buna ya? Milleti kandırıyorlar.
Burası biraz pahalı. Burası biraz pahalı. Burası biraz dür.
Sahtekar.
Mert. Kayk.
Ay buna ne güzel.
<laughs> Çok güzel.
Bu daha güzel. Bunda şey var. Daha çok şey var gibi parlaklık. Ne mi?
Bu da güzel. Ya Heyman aksesuarlar hep güzel oluyor değil mi aşkım?
Aynen. Bak demin paper note aldık. beş yüz gram seksen yedi kuruş Action'da. Buraya bak, bu fiyatlara bak, bu ne ya?
Çok pahalı.
Aa.
Çok pahalı. <laughs> Bak ay Mert şuna bak.
Ha ne güzel. Kurabiye adam. Bu kaç lira? Bu yüz on iki santim bu.
Ay bu çok güzel.
Bunlar seksen lira ya, gereksiz pahalı ağaçlar.
Çok güzel. Aa bak bunlar da güzel.
Hmm.
Kırmızısı olsaymış daha güzel olurmuş.
Deniz kızı.
Oo, her yerde bir sürü çeşit var. Bunun hangisini alacağını şaşırsın valla. Aa bak burada da varmış. Böyle aa bak. Öteki taraftaki daha uygun. Bu daha az.
Aynen.
Güzel. Ay Mert'ciğim şuna bak. Çok güzel değil mi?
<laughs> Alalım mı bir tane?
Bir takım alalım. Bir tane kalmış. Senle ve ben ikimiz için aynısını alalım. Ya daha erken biliyor musun? Daha neler çıkar o zamana kadar yani.
Ay bunlar da böyle baksana şu kaşık şey bıçakları.
Bu ayın sonuna kadar şey yapalım. Bak aşağıdaki tabaklara. Onlar da çok tatlı.
Hmm. Ay şu tuzluk bunlar herhalde.
Hı hı.
Ay şuna bak. Ay.
Sen ve ben. Evet çok tatlı. Oo. Aa bu çok güzel biliyor musun? Anlamlı yani. Ay ben böyle şeyleri önceden hiç beğenmezdim.
Bu güzel ya.
Şimdi bunları çok beğenir oldum.
Aynen.
Yaşlanıyorum galiba. <laughs> Bu bir yaşlılık belirtisi.
Bak içinde şey var bir de.
Neyi var?
Hmm. Ha bak bu. İçine çayını mı koyuyorum bunun içine?
Evet de bu nasıl şey yapıyor ki geçiriyor.
Hmm.
Bilemedim. Anlayamadım. Şimdicik biz gidiyoruz. Oh güneş ne güzel çıktı.
Hava güzel ya, güneşli.
Hava güzel ama artık soğuğu hissediyoruz.
Evet ya. Artık millet burada kaloriferlerini açmaya başladılar.
Biz de dün açtık. <laughs> Açmayacağız aralığa kadar dedik ama dayanamadık açtık çünkü inanılmaz soğuk vardı ya.
Ha. Aynen ya.
Acayip derecede. Bye.
Duy.